Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlerle Vegas Kanseri'de hamburger yiyeceğiz. Önce şey piçini kesen bir şunu. Gitti ya kutu, piçi gitti ya. Kutu vardı haritada, görünsünüz. Burger King'e gireceğiz. Burger'e, burger'e, burger'e. Haritada gösteriyorum amblemini. Bir dakika, gözükmüyor diye biliyorum. Evet, gözükmüyor. Haritada amblem yeri. Şu parkın işte orada. Şu daha demin garaj yerinin orada hemen. Yani sıkıntımız yok. Evet, başlayalım isterseniz. Girelim, katliam yapalım. Yani katliam böyle sokaklarda arayacağınızı. Ben şöyle bir şey düşünüyorum burada. Ben burada hiç şu şeyi öldürmedim. Yani öldürmem bunu. Aha, bu adamı öldürmem. Bu adamı ben öldürmüyorum. Neden öldürmüyorum? Şöyle bir şey düşündüm ben. Yani bu ölürse, yani buranın yöneticisi ölürse gelmezler diye düşündüm. Öyle bir şey düşündüm. Ben onun için hep bunu salakları öldürüyorum. Bak bak. Polis mi lan bu? İki adam öldürdük. Üçüncü şu piç. Ya birkaç bir şu an. Ha. Akşam akşam deli ediyor beni. Dan. Şimdi buzdolabına gideceğim. Eğer buzdolabında biri varsa döveceğim. Kanka sen dur, sana bir şey yapmayacağım. Burada biri var mı? Burada biri olamaz. Aşçı hariç. Dırırıt. İlginçle biri yok. Tuvaletlere gidelim bir de. Oo, salamaz ya. Bak. Abi senin burada ne işin var? Bir de lan sen satıcı mısın? Verici misin? O piçlere bak lan, buraya giriyorlar. Korku da yok benden. Benden korkmuyorlar lan. Bu dar alan olduğu için biraz zor yürüyorum. Hepiniz öldüm. Kanki masaya bak bak. Sanki deprem şeyi veriyor. Sanki ah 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 dedi öldü. Ayakkabısı mavi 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 geziyor. Abi ben katliama devam edeceğim. Polisi çağırmayın bir iki dakika. Kız erkek kız aynı mı yere? Dur bakma. Bakmayın. Dur geçen bir tuvalete. Bakma. Oh oh oh, rahatladım. Rahatladım rahatladım. Oh şu vallahi, oh bak bak. Benim surata bak, surata. Oh oh, rahatladım oh.
Elimi yıkamadan çıktım. Şaka tabii ki de elinizi yıkayın. Burası neresi? Ya ben anlamadım. Buraya kız erkek girebiliyor. Nasıl iş? Buraya kim girebiliyor? Evet oyun mal. Kız erkek aynı yere giremez. Birine kız birine erkek yazmayı becerememiş. Oğlum bak dondurucu bölmeye gidiyorum. Orada adam varsa leşine sıçtım sen. Nasıl bir dükkan? Adamlar orada alıyor ceplerini aralarını. Göt. Of. Şunu çok severim. Ne bu? Biz yine de yap. Oh. Dur bakalım şundan belki bir yudum alırım. Her neyse gidelim dondurucuya. Çok ciksim ya. Piç senin burada ne işin var? Adamın dondurucusunda senin ne işin var? Ay! Filmlerde sinirlenen adamlar gider duvara yumruk atar ya. Ay! Al, al, al. Kafayı vur, kafayı vur. Kafa atmıyor değil mi oyunda? Doğru. GTA'da atıyordu yani güzel. Ne? Bak bak benden de korkmuyorlar. Şu kaçan adamlardan birine bir tane yumruk atın bakalım. Nereye kaçacaklar burada? Tuvaletlerde de var. Kanka sen orada mısın? Orada orada benim kanki bu orada. Oturabilseniz bir de. Saat kaç lan? <sighs> Televizyonu aç piç, televizyonu aç. Tuvaletin kapısında ne yapıyorsun sen? Bak bak çıkan piçe bak oradan. Ben onu gördüm. Tank. Pink. Bank. Bonk.
Kasiyer öldürdüm.
Para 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 para. Para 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 para. Aa seslere bak. Karı sıkıyorlar. Bak bak arkada karı ne yapıyor ya? Oğlum sen neymişsin lan? Arkaya karı atmış iki tane. İki tane ikiz atmış lan. Piç karı sen burada ne yapıyorsun bakalım? Yok kaçış amına koyayım. Abi birkaç. Lan bak sana benim adım Kara Fırat diyorum bak. Dur bakalım yumruk atalım nereye kaçacak piç. Oraya bak aradan gözüküyor.
Ha, hemen çömel. Daralandı çömel. Göt. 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 Vuramıyoruz lan kızı. Kızı vuramıyoruz. Götümü yiyor o zaman. O zaman götümü. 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 Vuramı değil. Götümü. Götümü. Aa, sinirlendim ama. Pompalıyı ben ne zamandır kullanmıyorum. 446 bin yaptık. Fatma ya.
Abdullah abi kendi yaptığın kabahatleri ne zaman acaba bizden bulmaktan vazgeçeceksin? Ne zaman?
Sus tamam sus. Videodakiler duymadı tamam.
Git. Abdullah abim şu daha demin dırtladı arkadaşlar. Bak şimdi duydular. Kendisi dırtlıyor.
Of of. Kıça bak kadındaki.
İşte bak bu gire kışa bak derken
Adamdaki işte. Ben tuvalete zorlamak istiyorum. Ha şurada 31. Lan. Piç. Piç. Öldü mü piç? Lan oğlum burası dar alan. Çok zor oynuyorum ya. Şurada bir şey. Alevli olsun daha iyidir. Oh oh sıkıma bak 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 oh. Alevlendi oh. Çık tamam tamam çık çık. Elimi açtım. Elimizi yıkayalım. Şurada bir gusül alalım. Gusül alıp çık çık çık. Siz eşcinsel misiniz? Sende de dövme varsa ikinizi de yemin ediyorum var. Kolunda dövme var. Kolunda dövme var. Oy bunlar havalı gözüksün ne dövmeyi basmış. Yanlışlıkla üstüne bastık ya. Dur bakalım başka bir silahla giren bu piçler. Ya da ne silah ya. Aynı silah iyi ya. Sanki 100 tane silahımız var. Dur lan seni yakacağım it. Yanıyor mu lan? Öldü sen niye ölmüyorsun piç? Piç yana yana kaçıyor. Lan benim adam bulaştırdı buna. Bu yapmasın Allah korusun. Sen yapma. Of karıyı almış orada. Neler yapıyorsunuz ya? Lan abi polis mi getirdin ya? Işın silah lazım olur bana. Dur şunu da ararız.
Polis var diyor, polis yok. Tarayabiliyoruz değil mi? İşte. Polis var diyor arkadaşlar, polis yok. Anayım dondurucudaymış. Ananı gelmişini geçmişini. Tırrrr. Tırstım lan. Bence buradan gelmeyecek hiç kimse. Hepsi dondurucudan. Bakın Megan çok iyi. Buradan dar diye sıkacağız. Dondurucuda iki tane piç var. İkisini de alırım. Ananızı avradınızı siktir. Oğlum elimi kana buluyorsun sen ya. Oy benim elimin kana buluyor ya. Bu oyun beni asabi yapıyor ya. Az sonra videoyu da bitireceğim ha. Çık kardeşim çık. Asabiyim ben. Asabi. Helikopter. Helikopter baba. Helikopter. Helikopter. Şarjör şarjör tarıyorum. Yemin ediyorum ölmüyor. Uzi'yle mi indirdim lan piçi? İnmemiş hiç. Hayır. Game of the game. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.